Edenler var yayınımızı. Arka taraftan birileri sabote ediyor yayınımızı. Şimdi e, Ramazan Ramazan'ın üçüncü günündeyiz. Hatta Ramazan süslerimiz de var. E, Fatma Nur Hanım, gösterir misin Ramazan süslerimizi de? Ramazan ayının üçüncü günündeyiz. Ee, çok heyecanlıyız çünkü ilk canlı yayın konuşmamız, değil mi oğlum?
Hı hı.
Ee, şimdi e, kısa bir canlı yayın konuşması olacak, programı olacak. Ee, aynı zamanda deneme olacak. Zaten asıl e, görüntülerimizi e, bahçeden paylaşacağız. Birebir uygulamalı olarak paylaşacağız. E, şimdi bunun ön hazırlıklarını yapıyoruz. E, neydi? E, kanalımızın e, iki e, maksadı vardı. E, bir tanesi bahçe kültürü üzerine organik tarım. E, diğeri de e, doğal taşlar üzerine yayınlarımız olacaktı. Şimdi e, bir duyurumuz olacak. E, ileriki zamanlarda akik taşı ile ilgili bir yayınımız olacak. E, akik taşı ile ilgili bir yayınımız olacak. E, bu arada e, kanal hakkında biraz bilgi vereyim. E, daha yeni açtığımız için e, izlenme sayıları falan biraz düşük. E, kısa videolar beş yüzü falan bulurken e, uzun videolar yüzde falan kalıyor. E, ne demiştik? Yani doğal taşlar üzerine konuşma yapacağız. E, bir de düzeltmemiz var. E, onu bir düzeltmemiz var. Onu da yapacağız. Şimdi ben e, Yusuf'a bir soru soracağım. E, Yusuf, önce sen söyle bakalım bu kanal hakkında görüşlerin nedir?
Yani bu kanal nasıl?
Yani ne nasıl?
Kanal nasıl görüşüyor?
Hani e, yani şöyle izleniyor mu? Videolarımız izleniyor mu, izlenmiyor mu? İyi yayınlar yapabiliyor muyuz?
Ee, videolarımız iyi ama izlenmeler biraz düşük yeni açıldığı için.
Düşük değil mi? Çünkü niye düşük? Hani bahçeden yayın yapmıyoruz şu anda. E, henüz kış ayındayız. E, bahçemize gidemedik. Onun için e, bahçeden canlı yayın yapsak e, daha da yüksek e, bir izlenme oranı olur zannediyorsam. E, Yusuf'a bir sorumuz daha olacak. E, Yusuf e, Uludağ'da bir taş bulmuştu. O macerasını bir anlatsın.
Şimdi biz Uludağ'da taş aramaya çıkmıştık. Sonra dağın tam tepesine çıktığımızda ben bir taş gördüm. Babam biz, bizde bundan çok fazla var dedi, almadı. Sonra bir tane aldı benim hatırım için. Eve getirip taşa baktık. E, taş bizim aldığımız herhangi bir taş değilmiş. Mor ışıkla baktık, mor ışıkta yeşile dönüştü.
Evet. O iki tane taş vardı Yusuf'un ayağının bastığı yerde. Ee, ben ikisini de söktüm topraktan. Sonra bir tanesini kırdık. Dörde bölündü. Onun bir parçasını aldık. Dedik ki bu kuarsa benziyor. Bundan çok miktarda var elimizde. Ee, istiyorsan bir parçasını al, yük etmeyelim dedik. Ama eve geldiğimizde taş inceledik ki taş e, biraz e, bizim e, anlamadığımız, bilmediğimiz bir türdendi. E, mor ışıkta da yeşile dönüşüyordu. Onu da söyledikten sonra e, bir tane de düzeltmemiz var. Hemen onu da yapalım. E, bir önceki e, derede çekilen bir videomuz vardı. Onu da göstereyim. Şu, şu taş. Hemen orada gö- görebiliyor musun? Ben bu taşı anlatırken e, püskürük taş olarak anlatmıştım. Yani yerin metrelerce altından e, lavlarla beraber e, püskürmüş e, bir taş olarak anlatmıştım. Bu taş e, başkalaşım taşı. E, yani bu taşın üzerindeki küçük mineraller var. Onlar e, magma tabakasından ha, püskürerek gelmiş. E, daha sonra akarsuların olduğu yerde birikmiş. E, birikmiş. Ondan sonra başkalaşım kayaçları diyoruz. O hale gelmiş. Oradan da bir parça e, kopmuş. O halde e, tamburlanmış. Biz o taşı anlatırken e, püskürük taşı diye anlatmış olabiliriz. O aslında başkalaşım taşı. Diğer bir düzeltmeyi de yapalım. Heyecandan olsa gerek. Türk taşı diye turkuaz taşını ben anlatmıştım. E, Türk taşı dediğimiz taş e, yeşim taşı ya da yada taşı dediğimiz bir taş. E, Türkler bununla e, birçok savaşı kazandığı söyleniyor. Bu taşla doğa olaylarına e, müdahale ettiğini, e, kar ve yağmur yağdırdıklarını, e, bu bu tür etkilerle de e, birçok savaşı kazandıklarını, ama daha sonra bu taş Çinlilere geçmiş. Şu anda Çinliler o taşı daha güzel şekilde kullanılıyor. E, onu da düzelttikten sonra e, yapay zekaya bir sorumuz olacak. Onu soracağız. Ne soracağız yapay zekaya? Taşların hani enerjisi var mı, şifası var mı diyorduk ya. E, bunun üzerinde araştırmalar yapacaktık. İlk araştırmamızda için bugün e, yapay zekaya bir soru soralım.
Ben e, bilgisayardan yapay zekaya soru sorarken mikrofonu kime uzatalım? Yusuf'a uzatalım değil mi Yusuf? Şimdi sen ne yaptığını anlat. E, taşların nerede? Mesela eve biri bir